Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte House Flipper oynayacağız. Evet, iğrenç bir şekilde oyunun ismini <laughs> söylediğimin farkındayım. Bu bölümde arkadaşlar oyunun full sürümüne sizlerle birlikte göz atacağız. Biliyorsunuz daha önce demosunu kanalımda oynamıştım. Çok beğenmiştik ve nihayet full sürümü çıktı arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi tam anlamıyla Türkçe ve biz de bu bölümde ilk bölümden olaya gireceğiz arkadaşlar. Ben sizlere sunmadan önce çok az bir baktım ve oyunu çok beğendiğimi söyleyebilirim. Sizler de beğenirseniz arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni gelirse birkaç bölümlük seri yapmak istiyorum. Sizlerle birlikte oynarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyun dediğim gibi tam anlamıyla Türkçe, aynı zamanda Türk para birimini de destekliyor. Yani bu gayet güzel. Sağ üst tarafta hesap bakiyesini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da bizim ilk olarak çalışmaya başlayacağımız baraka. Daha doğrusu arkadaşlar ilk evimiz. Tabii ki oyunda ev alıyoruz, ev satıyoruz falan filan. Yani baya baya olaya girebiliyoruz. Sadece temizlikten ibaret değil arkadaşlar. Öncelikle şu leş gibi evi biraz temizleyelim değil mi? <laughs> Evet, burada nasıl yaşayacağız? Terbiyesiz herifler, burayı mı verdiniz lan bize? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bunlar komple değişiyor ve şöyle yapayım abi ben. Bunu düzeltebiliyor muyuz kardeş? Ha, bunun yönü böyleymiş zaten ya. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buraları falan yenileyeceğiz. Ancak ondan önce benim şöyle güzel bir temizliğe girişmem lazım. Yani aslan yattığı yerden belli olur değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Yalnız abi gözünü seveyim yani. Neyse bir şey diyeceğim ama bu tavandaki çiş izini <laughs> gördünüz mü ya? <laughs> Ne yapıyorsun birader yani, daha önce yaşayan kimse artık. Bilmiyorum. Herhalde bir seremoni falan yapıyordu burada. Neyse arkadaşlar şimdi şuraları falan temizleyeceğim. Biz bu fayansları falan değiştirsek iyi olacak ha. Arkadaşlar komple değiştireceğiz. Yani para kazandıkça daha doğrusu yeni evlere falan geçeceğiz abi. Burayla çok fazla uğraşmayız diye tahmin ediyorum. Bu mesela kapı değişecek arkadaşlar. Şuradan şu çöpü de almak istiyorum. Çok kötü arkadaşlar. Ortalık leş. Poh götürüyor ya. Bu ne oğlum ya? Wow. Work means victory. Yani çalışmanın anlamı zafer demekmiş arkadaşlar. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar tamam, burayla uğraşırız. Şöyle yapalım.
Burada bilgisayarımız var. Görmüş olduğunuz gibi e-postamız var. Can Büyüka. Yalnız <laughs> ne iş ya? Ödeme zamanı gelince görürsün artık öder miyim ödemez miyim? Kış geliyor. Kışlar sert olur ve benim evimde daha radyatör yok. Tak şunları. Oğlum sen kime atar yapıyorsun lan terbiyesiz. Allah Allah. Garaj temizliği. İki tane işimiz var arkadaşlar. Merhaba. Garajı temizlememiz gerekiyor. Sizden bütün kutuları, çöpleri ve eski lastikleri atmanızı istiyorum. Lütfen camı temizlemeyi unutmayın. Ayrıca alet edevatın yeri değişmezse iyi olur. Kocam eşyaların yeri değişince sinirleniyor sonra. Bulamıyor çünkü. Saygılarımla Melis Susam. Ablacığım yani şimdi senin Allah Allah kocanla aramdaki sorundan bana ne? Yok sinirleniyormuş, yok bilmem ne. Antin kuntin tipler ya. Şu Can'a bir gidelim bakalım abi, derdi neymiş? Yok radyatörler takmıyor. Yok bilmem ne olmuyor. Yok ödemezsem görürsün bilmem ne. Nerede lan senin radyatörün? Terbiyesiz herif. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar şöyle tab tuşundan tabletimizi açıyoruz ve bu tabletten görmüş olduğunuz gibi her şeyi alabiliyoruz. Yani ev dekorasyonuyla alakalı her şey var. Hatta ev tamiriyle alakalı her şey var arkadaşlar. Yani baya baya olaya gireceğiz. Eğer beğenirseniz devamı gelecek. Birkaç bölüm oynayacağım arkadaşlar. Simülasyonları özledik. Ben de çok özledim arkadaşlar. Dediğim gibi beğenirseniz devamı da gelecek. Şimdi mutfak diyor kardeş. Hayırdır? Mutfak, masalar, lambalar, perdeler, sandalyeler. Olayı var ya. Şimdi yer kaplamaları ve tabakaları demiş. Bu arada biz bunlardan kendi evimiz, yani o barakaya da alıp düzenleyebiliriz arkadaşlar ki düzenleyeceğim de. Sıkıntı yok. Ben şimdi ilk bölümde şöyle bir tane iş yapıp parayı götürmek istiyorum arkadaşlar. Bundan kaç tane alsak ya? Bir dakika. Buradan sayısını girebiliyor muyuz abi? Neyse aldık bakalım abi. Şimdi bunu yapıştırdım. Arkadaşlar şöyle birleştireceğiz. Daha önce demoyu izlediyseniz demoda bunları takmıştım. Yalnız full sürümde baya baya iş var anladığım kadarıyla arkadaşlar. Farklı olaylara giriş yapacağız. Yani büyük evlere girişeceğiz. Falan yapacağız filan yapacağız. Kardeş radyatörün okey. Bak bir daha bana öyle bir mail atarsan seni yemin ediyorum kafanı gözünü patlatırım Can. Bak aramızda Can var mı arkadaşlar? <laughs> Abi tamam bu da okey. Şimdi ne diyor? Görev yok. Mutfakta diğer odalarda görevler, araçları monte et diyor. 1-4. Tamam. Buraya da bir tane havluluk kadarını buradan satın alabilirsiniz. Havluluk ne oğlum?
Hayırdır? Yani görevlerim bir kardeşim benim. Bu arada eksik parçaları da yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani o olaya girebiliyoruz. Karakterimizi geliştirebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada hatta sıvacı, tesisatçı ne diyor? %20 daha hızlı montaj. İyi yapalım kardeş. Bir geliştirme yapalım değil mi ya? Sıkıntı yok. Şimdi şöyle dükkana bakacağım. Buradan bir tane daha satın alacağım arkadaşlar. Ve bunu buraya yapıştıracağım abi. Gel bakayım buraya terbiyesiz. Evet. Evet. Arkadaşlar. Yani biliyorsunuz benim mesleğim de teknisyenlik. Yani bu işlerden iyi anlarız kardeş. Sıkıntı yok. Şimdi burada bir tane radyatörümüz var. Burada var arkadaşlar. Buraya az önce taktık. Başka nerede var kardeş? Buraya da taktık. Ya biz buraya vidaları sök. Ha, lavabo mu alacağız abi? Ya ben şimdi buraya bir tane o zaman lavabo ekleyeyim ya. Değil mi? Görevleri bitirdik. Şimdi arkadaşlar asıl görevimiz bizim radyatör takmaktı biliyorsunuz. Ancak şimdi burada bir tane lavabo muhabbeti var. Bunları da yaparsak bunlar da yan görev. Yani şöyle banyoya tıklıyorum. Bir tane lavabo alacağım. Monte edilebilir lavabo. Evet, bunu buraya görüyorsunuz arkadaşlar. Monte edebiliyoruz. Tamam, bunu bu şekilde shift tuşuna basarak ayarlayabiliyoruz. Yalnız ne iş oğlum ya? Allah Allah. Ha, vidaları sökeceğiz önce. Bir saniye dur. Yalnız suyu kapatmadık. Suratımıza böyle su fışlamasın kardeş. Şimdi arkadaşlar şimdi alacağız ve... Lan bir dakika dur. Aynen. Birleştiriyoruz. Abi çok iyiymiş yalnız bu. Bir dakika. Tamam. Olay ne kardeş? Tamam, bunu da taktık. Ha, çivileri falan. Oha ya oğlum çok iyiymiş bu. Arkadaşlar bildiğiniz lavabo montajı yapıyoruz. Umarım bize tuvalet taktırmazlar değil mi ya? <laughs> Lan koskoca krala tuvalet taktırılır mı be? Deli misiniz oğlum? Evet, şuradan da şunu takalım. Bu arada ilk kez lavabo montajı yapıyorum oyunda. Biliyorsunuz arkadaşlar. Demoda böyle bir şey yoktu. Ve gayet de güzel olmuş yani. Oha be kardeşim, 50 tane parça taktırdım bize. Yeter lan. Gideri de takalım değil mi? Ayıp olur yani. Ondan sonra böyle sümkürürler. Neyse tamam. Söylemiyorum. Alright. Evet, araçları monte et. Görüyorsunuz sağ tarafta arkadaşlar. Birincisi halloldu. Yalnız ben çok fazla bununla uğraşmayacağım. Enter diyeceğim. %20 falan karşılığında siparişi tamamlayabilirsiniz. Ha bir dakika. Sipariş tam olarak hazır değil. Oğlum bir saniye lan. Hani görev yoktu? Araçları monte et.
Buraya ne monte edeceğiz kardeş? Oğlum radyatör istemedin mi sen? Terbiyesiz herif. Ya neyse abi. Adam radyatör istedi. Radyatörü taktık ya. Başlarım şimdi senin işine gücüne ha. Allah Allah. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde daha detaylı işlere girişeceğiz. Ben şimdi bu bir ilk izlenim videosu olduğu için elimden geldiğince size farklı haritalar, yani farklı işleri de göstermek istiyorum ilk bölümde. O yüzden çat çat geçiyoruz abi. Şimdi Sait Aslan bebek besliyor. Bebek besliyoruz, evet. İlginç. Bebek bekliyoruz. Ne güzel. Merhaba. Yakın zamanda 3 yatak odalı ve biraz tadilata ihtiyaç duyan bir ev satın aldık. Güzel karım ilk çocuğumuza hamile. Çok fazla boş zamanımız olmuyor. Bu sebepten evi yenilemek konusunda yardımınıza ihtiyacımız var. Evi temizleyip çocuk karyolası, alt değiştirme sehpası, belki biraz da oyuncakları olan bir çocuk odası hazırlayabilir misiniz? Kız çocuk beklediğimiz için de odayı açık pembeye boyamanızı rica ediyoruz. Çok teşekkürler. Sait Aslan, Müstakbel Baba. Ulan ne duygulu adamsın be Sait. Bir dakika, şu garaj vardı değil mi? Melis Hanım, geliyorum. Yani eşiniz sinirlenmesin. Ben öyle sağdaki soldaki dağınık şeyleri temizlerim. Yani onu böyle bana tırıvırı yapmayın ondan sonra. Garaj nerede? Camı temizle. Cam falan da temizliyoruz. Bir dakika, garaj. Garaj. Bu ne lan? Arabayı mı alıyoruz? Bir saniye, arabayı... Oha. Ha, arabayla mı? Allah aşkına. Manyak mısın abi sen? Yani arabayı kaldırdık resmen. Ya şimdi siz bu bisikletleri böyle sallamışsınız, tamam mı? Karı koca binmişsiniz, binmişsiniz, ondan sonra sallamışsınız. Yok efendim, vay efendim. Kiri temizle. İyi, temizleriz. Şunu bir bırakalım önce. Şu leşleri bir temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yakacağım kızı ya. Yok bilmem ne. Yok onu almayın oradan. Yok aletlerin yerini değiştirmeyin. Kocan önce şuradaki pisliğe baksın ya. Şuraya bak, çöp bidonları kaynıyor burada ya. Çöp poşetlerini de koymuş buraya. Bunlar ne? Yani iki tane kıçı kırık tornavidanın... Abi ne atar yaptım, tamam ya, susuyorum. Neyse arkadaşlar, <laughs> olayı temizleyeyim. Lan harbiden atar yaptım ha. Tamam, okey okey. Sen de gel çöp. Lastik. Yani bu lastikler bitmiş ama bilmiyorum. Tamam, şimdi dışarı çıktığımız zaman arkadaşlar çöpler otomatik olarak boşaltılmış oluyor. Yani bu elimize aldığımız çöpleri arkadaşlar boşaltmış oluyoruz. Şöyle yapacağım. Bu lastikleri de Tamam, eşyaları taşı, temizle. Aynen. Neyse bunları attık ya, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir temizleyelim. Yapıştır bakalım. Yalnız burada bir tane leş gibi bir kutu kalmış. Abicim hayırdır, sen burada patinaj falan mı çekiyorsun ya? Hızlı ve öfkeli izleyip izleyip burada artistik hareketler mi yapıyorsun sen ya? Bu ne oğlum? Allah Allah. Terbiyesiz ya. Yeni temizlik rozeti mevcut. Aa bir dakika. Geniş görüş, çabuk eller. Geliştir kardeş. %50 daha hızlı temizlik. Oo çok iyi lan. Arkadaşlar geliştirme falan da yapabilmemiz gerçekten güzel olmuş. Yani hızlı bir şekilde artık temizleyebiliyoruz. Camları temizle kardeş. Tamam. Oha. Bir dakika. Aa, lan. Bir saniye. Dur. Tamam. Oha çok iyiymiş lan bu. Abi harikaymış. Buradan şeyleri temizleyebiliyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurayı da alalım. Ve okey arkadaşlar. Tamam kardeş. Bitti mi? Aynen. Tamam, süper. Şimdi buradan eve girebiliyoruz falan filan. Şimdi garajı temizledik. Tamam, camı temizle. %75 çöpü dök. Şöyle yapsak. Şimdi dışarı çıktık. %75 çöpü dök. Ha, bir saniye. Bizim o zaman şunları da mı almamız lazım kardeş? Tamam, okey, okey. Okey. Şu bisikletleri almayacağım şimdilik. Şunu bir alacağım. Yani bu lastikler falan %91 oldu. Aynen. Şuranın kapağını temizlemek istiyorum arkadaşlar. Civatalar bilmem neler var kardeşim. Allah Allah. Bir saniye. Şurada bir tane çöp kalmış. Şurayı da bir temizlersek süper olacak arkadaşlar. Tamam mıyız kardeş? %93 çöpü dök falan filan. Tamam, camı temizledik. %74 kiri temizle. Yani bu araç, ha, lastik izleri çıkıyormuş lan. Güzel. Tamam, %80. Yapıştır oğlum. Hadi oğlum. %82. Süper. Tamam. Şöyle çatıda bir şeyler var mı? %88. Ya bu lastikleri atacak mıyız acaba ya?
Ha, bunlar yeni. Tamam, şu eskileri atacağız. Okey, %100 oldu. Aynen. Şimdi kiri temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle %100. %100 yapalım. Yapıştır. İşte bu. Bam. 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 Arkadaşlar güzel bir şekilde para kazandık. Oyun bu şekilde. Ancak bunlar henüz ilk görevler arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda oyun çok daha detaylanacak. Yani farklı büyük evler falan temizlemek gerekecek. Görüyorsunuz mailde bayağı bir ev düzenleme olayına da girebiliyoruz. O tarz işlerde gelebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi beğenirseniz birkaç bölüm bir mini seri yapabilirim arkadaşlar sizlere. Güzel bir simülasyon serisi de olabilir. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin. Hop. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorumda yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.